Merhaba arkadaşlar, Tayfa Oynuyor'dan ben Mert. Bugün yanımda Berk var. Kitle Hunger Games oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Abras Park mapindeyiz. Ben Alevli Okçu oldum. Berk arkanı dön ve gel.
Döndüm koşuyorum.
Geliyor mu?
Yine bulamadım.
<laughs> Lan mal mısın? Gel şuraya.
Ben bulurum, sen devam et. Ben bulacağım, sen devam et. Ha buldum buldum.
Tamam gel. Geliyor mu?
Ben yan taraftayım, ben seni gördüm. Sen devam et, ben seni gördüm.
Görüyorsun değil mi bak?
Ben seni görüyorum şu anda.
Eminsin değil mi?
Evet eminim. Arkanda bakarsan görürsün beni.
Tamam. Oha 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 oha. Çok güzel zırh çıktı.
Hadi çabuk o zaman yürü.
Yürü yürü Bekle benim burada bildiğim bir sürü chest var.
Arabaların oradayım ben. Şimdi ben arabalara gidiyorum.
Git. Ha, double chest var. Hayır gel gel gel. Gel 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 gel. Bak sen gel şu arabadaki chest'i al diyeceğim de o arabada chest yok. Gel. Geliyor mu arkamdan?
Geliyorum.
Bak sen şu tekli chest'i al, ben ikili chest'i alıyorum.
Nerede chest?
Oha bomboş.
Nerede chest var?
La görmüyor musun kocaman?
Hayır.
Tamam gel şuraya. <laughs> Arabada değil ki abi. Gel.
Yani arabalar yok mu artık?
Var.
Kase çıktı sadece. Sen neredesin?
Buradayım.
Görüyorum seni. Ne çıktı?
Kaç. Oha adam full iron kaç.
Buraya sadece ayakkabısı şeysi.
İşte full iron. Hadi bizim mekana. Ya burası bizim mekan değil. Hayır çabuk çabuk. Şurada.
Ha bizim mekan.
Sulu mekan da. Sulu mekan nerede? Her neyse gel çıkalım şuradan.
Ben görüyorsun mekana bak karşıda, yürü koş.
Hani? Aa çabuk. Ya burası değil. <laughs> Burası küçücük mal.
Lan karşıda ben görüyorum.
Hani?
Beni kayıp mı ettin sen beni?
Evet. Hani neredesin?
Kırmızı merdivenler var, oradayım.
Ha tamam geldim. Hani neredesin?
Arkaya doğru gel, o büyük evin oradayım.
Ha tamam geldim. Hani nerede?
Gel, ben karşıda görmüyor musun? Mor işte, mor şeyler.
Ha tamam. Ha, mor. Orası mıydı ki?
Evet mor diyor, gel.
Tamam çabuk çıkmamız lazım. Buradan çok güzel adam oluyoruz. Lan?
Ne oldu?
Çıkamadım.
Çıktım. Ben yukarıdayım da korkuyorum adam var mı diye.
Çıkıyor mu hadi? Çık tepesine sen.
Tabii değil mi?
Chest'i aç.
O bir tane adam atladı.
Tepeden mi?
Evet.
Tamam chest'i aç sakın ölme.
Açmamış chest'i.
Açmış mı?
3 tane şey vardı chest'te.
Ha, tamam bekle ben bir giyineyim. Gel sana da item atacağım. Al bunu al bunu. O kadar.
<gasps> Sanki yoksa şey veriyor ya. İbne. Bak karpuz.
Abi başka bir şey yok.
Vay. O Emre monitörleri var mı?
Niye hiç adam göremiyorum ben burada?
Gelirler birazdan.
Oğlum sende eşya var, bende eşya yok. Sorun orada.
Bekle. Sana da bulacağız şimdi. Aa şurada chest var.
2 tane, 3 tane, 4 tane adam var aşağıda. Altın ve diamondları var.
Tamam bekle sen. Sen bir burada bekle, ben şuradaki chest'i alayım.
Evet, dikkat et. Aşağıda bir sürü adam var. Ne çıktı?
Iron çıktı. İki iron'ım oldu. Ağaç sonra keseriz, gel. Adamlar geliyor.
Yemin et.
Yok kapışıyorlar. Mı? Yok teamler. Okla.
Okumuyor.
Tamam ben okluyorum. Bizim mekana çıkıyor. Biz bak bizim mekana geliyor.
Çıkamaz çıkamaz.
Bak sen adamı yemle, şuraya geç. Ben buradan oklayacağım, sonra birlikte dalacağız. Lan inme aşağı, inme. Lan inme.
Bilmiyorum, geliyor.
Geldi adam. La Berk. Okladım bir kere. Helal. Çık çık çık, adam gidiyor. Bir tane daha geliyor. Ölme. Ölme. Tamam öldü o.
Aşağı düştü.
La suya atladı.
Yemin et.
Evet. <laughs> Tamam Berk gel.
Ben de suya atladım.
Lan mal mısın? İn aşağı çabuk, buraya gel. İtemler var bir sürü. Hayır Berk gel. Çık çabuk.
Çıkamıyorum.
<laughs> Berk çık. Giyindireceğim seni.
Öldüm ben.
Lan mal mısın?
Okladılar beni, ölüyorum.
Hayır ölme. Çabuk çık.
İki kalp canım var, çıkamıyorum.
Lan neredesin?
Kaldım burada artık.
Hayır ölme. Görüyorum seni.
O büyük evin oradayım, yemek yiyorum şu anda.
Çabuk çık.
Aga işte nerede olduğumuzu hatırlamıyorum.
La tepeye çıkacaksın işte.
Şimdi nereden tepiyor onu hatırlamıyorum, sorun orada.
Lan suyun oradan çık işte bir şekilde.
Tamam işte dur bir dakika.
Altına bir şeyler koy. Çıkıyor mu?
Evet dur.
Çabuk. Ölme zaten. Ben etrafına bakıyorum, şu an kimse yok.
Tamam çıktım. Mor şeyim, görmüyor musun?
Tamam gördüm, çabuk gel. Bir tane adam geliyor da.
Gelemiyor, sorun orada.
Oh seni oklayacak. Bekle, hayır seni okluyor. Çabuk.
Çabuk ol o zaman.
Dikkat et. Lan okluyor.
Hey! Ama iyi ki sudayım.
Ölme dur.
Sudayım ya, oklayamıyorum.
Tamam dur, vuruyorum ben adamı. Çabuk çık. Gel çabuk.
Ben çıktım, tamamdır.
Hadi az kaldı.
Sakin ol.
Hadi. Heh, geldin mi?
Evet geldim.
Tamam gel, gereksizleri. Lan yine mi okladı?
Evet.
<laughs> Oğlum çabuk gel şuraya.
Sudayım ya, ondan bir şey olmuyor. İşlemiyor yani.
Tamam çabuk gel.
Bir sarsılıyor gibi oluyorum, sonradan kendime geliyorum. Ha geldim.
Gel. Al chest'e itemleri koyuyorum al.
Oh be, sonunda geldim.
Yayın falan var mı?
Uf be.
Yayın falan var mı?
İşte ya yok, ok yok, hiçbir şey yoktu bende. Oha demir pantolon. O 3 4 tane bir şey koymuşum.
Al.
Ne yapayım ben onları? Manyak benim.
Al okla yay da var. Ama hepsini alma o zaman. Ok da koydum.
Tamam.
Yay var mı?
Kimde?
Sende.
Var var.
Ha, tamam. Oh tamam iyiyiz şu an. Ölmemen çok iyi oldu.
Ay az kalsın ölüyordun, tutar mısın? Oo buraya iki tane çıkan adamı çok güzel öldürdük. Bir tanesi ölmedi galiba.
Sana da iki... Ne?
Ya bir tanesi ölmedi galiba.
Yok ölmedi. Sana da iki ayranım var ama. Nereden topluyor? Yok toplamıyor.
O kaç kişi kalmış?
Bilmem.
Bir tanesi VIP yalnız ha, farkındasın değil mi? Artı var yanında.
Ama bir de mavi yazmışlar. Şu an kimse yok. Aa dur buraları odunmuş lan.
Evet.
Lan küçükmüş o.
Şu an buralarda kimse yok. Bak buralarda uzun.
Üç kişi var lan aşağıda.
Nerede? Aha gördüm 3 kişi. Evin içindeler herhalde, evin içindeler.
Timler mi? Timler mi?
Bilmiyorum.
Oğlum ölmememiz.
Aha bir tanesi evin içinde gördüm. Hii, üstünde elmas şey var.
Elmas.
Aynen.
Ben AFK. Hani nerede?
Zırhı elmas.
Ben neden göremiyorum?
Ben gördüm içerideydi. Zırhı elmas bir tanesi.
Hani yok. Kimse yok.
VIP'ti galiba o.
Lan bakalım.
Bak şu chest'i oradan geçmişti. Sonra bir yere gittiler bilmiyorum.
Tamam gel boş ver. Bak sen tepede bekle ben sana demir kılıç yapıp geleyim.
Tamam.
Tamam mı? Ama benim etrafıma bak.
Wow, demirin mi var senin?
Evet iki tane var. Ama benim etrafıma bak tamam mı?
Ama bakıyorum ben sen devam et. Sanki ben şüphelenmeye başladım çok fena. Birileri var gibi sanki. Sanki izleniyoruz.
Hayır.
Ben seni kaybettim söyleyeyim.
Ama almışsın.
Ne gördüm. Ben şurası.
Lan!
Hey! Nasıl düşersin?
Aşağı düş.
Ben çok az kişi kaldık.
Kaç? Oha 7 kişi kalmış.
7.
Kazanmamız lazım.
Neredesin sen?
Geliyorum yanına.
Ha, tamam ben de gidiyorum ben. O bir daha öldü. İki kişi daha öldü.
Oha. Adamlar kopturdu.
3 vs 3 yaptılar. 1, 2, 3, 4, 5 kişi kaldı.
Ay kazanmamız lazım.
Videoda mısın?
Evet.
O zaman kazanacağız bence. İsmi doğdu.
İnşallah.
Tabii artık çok bekliyoruz yani burada. Boş boşuna. Tabii iki kişi çok güzel öldürdü.
Tamam niye yarışıyor?
Sen mi öldürdün ama iki kişi yoksa ben mi? Burada geri zekalı burasını kazmış, ben buradan ölüyordum.
<laughs> Ölmezsin oğlum.
<laughs> Geri zekalı diyeceğim. İnsan söyler mi yanında?
Al.
Aferin oğlum.
Oha demir kılıç. Tek atar. Bir daha öldü.
Ama son bir kişi daha ölürse.
Deatmach.
Aynen.
Hadi kim ölecek acaba?
Aa gel altın elma vereyim bir tane sana.
Hadi.
Al attım buraya.
Ne yapacağım altında böyle?
Yiyeceğim.
Şimdi.
Hayır. <laughs> Öleceğin zaman.
Eyvah ölüyorum.
Tamam mısın?
Ölüyorum. Sudan alev geldi. Ölüyorum. Sudan alev geldi.
Ha, komik misin?
Evet.
Gel hadi hafifçe inelim artık.
Oha bunun üstüne çıkabilir miyim? Hey! Nereye gidiyorsun?
Gel gel artık iniyoruz.
Bak seni döverim.
Gel şuraya iniyoruz.
Ya salaksın ya.
Hayır oğlum inelim.
Tam kazanacakken.
Oğlum 4 kişiyiz kazanacağız zaten.
Nereden biliyorsun?
O kazanacağız. Gel bir kişi öldürelim deathmatch'teyiz.
Ben buraya aşağı atlasam bir şey olur mu acaba?
Neredesin ki? Atla bir şey olmaz. Hadi kayalım. İyi. Kaysana.
<laughs> Lan seni döverim.
Yapma.
Şöyle.
Bak hep böyle yapıp kaybediyoruz.
Aynen ha. Dur bakalım suyun altında bir şeyler var mı? O hiçbir şey yok. Burada chest var.
Açtım boş.
Açılmıyor da. Neredesin lan?
Gel buradayım.
Ha neredesin lan gördüm.
Gel artık ortaya gidelim gel.
Önceden pusula vardı, çok güzel oluyordu.
Ortada kesin adam vardı.
Önceden pusula vardı.
Artık yok.
Ben hiç isim görmüyorum ha.
Ben de görmüyorum.
O, çok fena lag oldu bende.
Düzeldi mi?
Birazcık.
Gel ortaya geldik.
Bir dakika şurada 2 dakika face kapatalım şöyle.
Bak.
Neredesin?
Sen neredesin?
Ya.
Ha, gel. Oğlum adamı bulmamız lazım.
Ama adam yok burada hiç.
Bir tane adam ek diyor. Oha. Bir tane işsiz burayı full kazmış.
Bunlar açılmıyor lan. Ha açtım.
Oğlum sende çok lag var.
Aynen ben çok var.
Etrafına bak habire. Ay ay adam adam.
Ama orada şurada bir gemi gibi bir şey gidiyor.
Adam gel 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 adam.
Nerede?
La burada çabuk okla.
Geliyor.
Adam full iron set diamond kılıcı var.
Hii, bana vurdu. Oha elmas kılıcı var.
La ya, uzaklaş altın elmanı ye.
Vurdum bir tane. Hayır kaç kaç, kılıçla girme. Kılıçla dalma. Okla bre. Okla. Da beni mi vuruyor?
Oha nereye gitti o?
Ağacın tepesine ışınlanıyor.
Nereye gitti lan o?
Ağacın tepesinde.
Nasıl bu okları biz atamıyoruz buna ya?
Lan!
Çok pro ha.
Oğlum içime girme.
Bak bak bak. Bak böyle elle buralarını bastırdın ya, bak kurumuş, görüyor musun? Yapraklar bastırdı.
Atlattım bir tane.
Bak kurumuş oluyor.
Öldü mü?
Yok.
Nereye gitti bu?
Ben ölüyorum. Ağacın tepesinde.
Nerede?
Lan sana geliyor.
Hayır değil.
Sana geliyor. Ölmüyor.
Gördüm.
Lan tepemizden atlayacak.
Ben acaba
Geri gel, geri gel. Tepende. Bir tane daha vurdum. Ama şunu almamız lazım. Ah. Oğlum benim canım azaldı bayağı. Ben birazcık geri çekileyim. Neredesin?
senin nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Ortaya doğru gel.
Ben ortadayım.
Hani?
İşte o can yenilecek. Ne yapacağız?
Ha, tamam.
Dalalım yürü ya. Ha gördüm.
Oğlum çok pis, çok pis ışınlanıyor.
Öldüm.
İşte benim de canım az, o yüzden geriye geldim. Ha, bir tane daha vurdum.
Mert 4 kişi kaldık.
<laughs> Lan 6 tane okum var. Kaç tane okum var?
Bakıyorum. 20.
Atsana biraz.
Atıyorum ama hepsini senin
Oğlum yeter ama.
Oha dondu oyun. Oyun kastı eridi.
Şimdi söz verdim, bırakır bir saat oldu.
Ha, tamam.
Sikim çocuğu. Hadi ama artık ya. Çok sıkıcı. Ben içeride bir şey yok.
Oğlum dalsak ölürüz bak. Girme.
Beni okluyor.
İşte o adam okluyor.
Ama nerede okluyor? Ha gördüm. Arkasındayım şu anda Mert.
Hani. Lan girme.
Mert şu anda beni öldürüyor.
Dala dala. Dala dala dala.
Mert öldürüyor.
Dal lan. <laughs> Ne kaçıyorsun?
<laughs>
Lan öleceğim.
Hadi dalalım hadi yürü. Yürü dalalım. Hadi yürü dal dal dal. Yapacak bir şey yok. Dal dal dal.
Lan bir tane daha adam geldi.
Eyvah. Ben öldüm ben.
Kaçıyor.
Mert ikisi sana alacak.
Aa!
Ama ben öldürdüm neden nasıl? Adam, ama adam bir tanelerini aldı. Ha sen okluyor şu anda.
Benim deathmatch'e kalmaya çalışıyor.
Bir sürü şeyler var. Adamda iki tane elmas kılıç varmış adamda. Aldı iki elmas kılıcı az Mert. Mert bak onun bulduğu yere gelebilirsen şu anda bir tane elmas kılıç alabilirsin ama onun bulduğu yere gelmen lazım.
Benim oradan oraya tarif et. Ben adamdan kaçtım.
Senin nerede olduğunu bilmiyorum. Dur dakika bulayım. Dur şimdi adamın nerede olduğuna bakayım bir de.
Ah.
Oğlum 25 saniye alamam ki. Canım da az. Öleceğim gideceğim.
Adamı görmüyor burada. Orada bak ne yapıyor mu?
Oğlum bu deathmatch başlayacak 15 saniye, çabuk söyle.
Tamam gidemez tabii 15 saniye oraya boşver.
Oğlum canım da az. Adam full set öldürecek şimdi.
Adam şu anda mavi şeylerin üstüne çıkıyor söyleyeyim.
Hani ben de üstündeyim.
Ha sen değil misin orada? Ha adam şu anda chestlerin olduğu yerde. Başlangıç yerinde. Başladı değil.
Nerede? Oha.
Mert öleceğim. Kaçışın yok. Ölme lan Mert. Hadi lan Mert dayanabilirsin lan. Hadi lan Mert dayanabilirsin lan. Hadi lan. Ulan hadi. Aa alamadı. Alamayacağım. GG'sin. Adam altına yemeği yedi.
Ha bir de altın elmayı da hayvan. Oha.
Mert öldü. Çünkü ok atıyor adam. Öldü. Dayanma.
Bak ikinci altın elmayı yiyor.
Güzel bak. Gel verdin lan. Eyvah. Güzel bu kötü oldu. Ok ne sen? Adam tekniği bilmiyor yalnız ha. Kaç Mert geliyor. Hemen Diamond kılıçlı. Oku aldı.
Ah be. Ya ulan ya. Neyse, güzel oyundu.
Hadi ben kapatıyorum.
Bir sonraki Hunger Games videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.